Otel benim karım.
Sen de bir yere işaretle de oraya git kanka, aynı eve girmeyelim abi. Gel, gel, tabii gelirlerse aynı eve girelim de. Gelmezlerse.
Gelecekler ya. Yüzde yüz. Yani bu uçak eşittir military.
Bir dünya adam atlayacak.
Uçağın yarısı militeri gelecek. Uçağın yarısı silah.
Berkan, Berkant, Berkant yine ölecek. Baba biz ben buraya pusuyorum. Gelirsiniz kalırsınız diyecek. Biz de loot baba loot yap.
Yani telefonla uğraşacak sonra. Baba niye ölmüyorsunuz baba?
Ben niye erken atladım lan?
Diyecek.
Ben erken atladım ya. Çok erken atladım ben de.
Baba.
Hangi bina?
E, aynı eve girelim arkadaşlar. Aynı ev, aynı ev.
Hangi bina işte?
Fa- seçmez, fark etmez, seçin.
Ee, yeşil atlayalım mı Berkan'ınkine? Yakın olan.
Hadi.
Ortada kalırsan şimdi önden bir de yandan şey yeriz. Rush yeriz. Sıkıntı olur.
Sol iyidir ya, aynen. Her zaman en sol iyidir.
Oraya çok insan geliyor ama gelmiyor galiba.
Hmm. Dayı benimle birlikte şeye geliyor. Bakalım kim kazanacak.
İyi, gelmiyorlar.
Tele.
C'ye gelmiyorlar. Güzel.
Hmm, tele gelen oldu. Hmm.
Ha, C'ye de geldiler, tamam. Ben de gelmiyorlar falan dedim ama geldiler.
Hayır ben teli ıskaladım. Geçmiş olsun beyler. Hadi Allah'a emanet, ben öldüm.
Çok uzak. Scope'um olsa belki.
Ben, ben, ben yanlışlıkla teli ıskaladım ben. Ananın amı. Ben tel...
Uuu.
Beyler ben yiyorum.
Baba her zaman tel baba. Değil mi?
Aynen.
Telde değilim oğlum, ben binadayım. Binayı bastılar benim.
Teli ıskaladın çünkü.
Harbiden teli geçti ya loko. Hatta o kadar erken atladım hala geçti, boyu bile etmedi.
Ben hazırım savaşmaya. Hadi.
Bir dakika, ben U M P değil de vektöre geçiyorum ya.
Yan binayı akalım bence direkt. Hadi.
Olur.
Olur, ben hazırım.
Zaten Berkant orada. Telde sniper var sanırım.
Aynen.
Telde evet. Berkant ses duydun mu burada?
Amına koydum, niye kapıyı kapatıyor?
<laughs> Canına kastetti onu.
Berkant! Ses duydun mu?
Ne ne yok burada bir kimse ya. Adam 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 şeyde ya, tepede. Sıkıyor, gördüm merdivende. İki kişiler.
Aynen yok burada yok. Aynen. Oğlum yardım eden yok mu?
Başka biri var mı?
Yok galiba. Öldür onu.
Ne oluyor kardeşim? Ne bu tantana?
Ya salak! Gerizekalı adam ya. Aptal adam ya. Oğlum sen harbiden salaksın. Lan tam bir gerizekalı bu çocuk. Tam bir mal. Tam bir mal ya. Ay amına kodum aptalı ya. Tam bir gerizekalı abi bu çocuk. Tam bir gerizekalı abi. Gerizekalı ya. Direkt değil mi gerizekalı?
Güzel.
<laughs> Kanka kurtardı işte.
Al işte mala bak ya. Gördünüz mü malı?
Benim olayla ilgili hiçbir fikrim yok. Ben boşa gülüyorum.
Mal amına koyayım ya.
Ah. Ah nefesim kesildi. Ah.
Lan orospu çocuğu. Amına koyayım M S attım orospu çocuğuna, düşmedi kaskı bile amına. Berkat.
Berkan, Berkan, raj raj değiştiriyordu. Sen geliyor, geliyor, geliyor.
Tam gerizekalısın.
Canım vardı zaten.
Tam bir gerizekalısın lan. Oğlum nasıl yapabiliyorum bunu?
Oğlum nasıl kanka attım var ya.
Nasıl ya?
Ben Umut'u tuttum tamam mı?